Bugün sizlerle beraber atom yarıçapı iyonlaşma enerjisini anlatacağım arkadaşlar. Atom yarıçapı ve iyonlaşma enerjisi. Ben öncelikle atom yarıçapıyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Neden çünkü atom yarıçapı önemlidir arkadaşlar? Bunları çünkü tekrar edersek sınavlarda da karşımıza çıksa büyük ihtimalle rahat rahat yapabilirsiniz arkadaşlar. Başlamak istiyorum. Atom yarıçapının sıralamasını yapacağım arkadaşlar. Sıralama yapalım. Mesela 12'nin magnezyum, 9 klor, 8 iyodürü sıralayalım. Magnezyum, klor, iyodür. Şimdi arkadaşlar bu üçünü sıralamak istiyorum. Öncelikle bir elektron dizilimlerini bir ayıralım. 12 magnezyum, 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare. Üçüncü periyotta kaç A grubunda? 2A grubu. Gelelim 9 klora. 1S kare, 2S kare, 2P5. İkinci katmanda ikinci periyot 7A grubu. 8 iyodür. 1S kare, 2S kare, 2P4. İkinci periyot 6A grubunda arkadaşlar. Şimdi beni iyi dinleyin. Arkadaşlar bu sıralamada bu üçüncü periyotta, bu ikinci periyotta ve ikinci periyotta. Yani üçüncü periyot mu daha büyük, ikinci periyot mu? Tabii ki üçüncü periyot. O zaman en büyük olan hangisiymiş? Magnezyum. Büyüktür. Eğer periyotlar ikinci periyotta değil mi? Bakın beni şimdi iyi dinleyin. Arkadaşlar bu eğer ikinci periyotta verilmiş değil mi? Bak. Bu ikinci periyotta, bu ikinci periyotta. Buna bakmayın, zaten bunu sıraladık. En büyükü magnezyum. Çünkü en yüksek üçüncü periyot. Eğer ikinci periyotlar aynıysa buradaki sayılara bakın. Bu 9 ile 8'den hangisi daha büyük arkadaşlar? 9 daha büyüktür. Küçük olan çapı daha büyüktür. Küçük olan çapında en küçük olan büyük olana bakıyoruz. Demek ki sonra kim daha büyükmüş değerli arkadaşlar? İyodür büyükmüş. Sonra klor büyükmüş. Atom yarıçapı sıralaması bu kadar arkadaşlar. Zor bir şey miymiş? Gelelim iyonlaşma enerjisini sıralayalım.
İyonlaşma enerjisi sıralamasında da arkadaşlar bu kural vardı. Kural. 1A küçüktür 3A, 3A küçüktür 2A, 2A küçüktür 4A, 4A küçüktür 6A, 6A küçüktür 5A, 5A küçüktür 7A, 7A küçüktür 8A. Biz buraya ne ismini veriyoruz arkadaşlar? 3 aşağı, 5 yukarı. Neymiş bu kuralın adı arkadaşlar? 3 aşağı 5 yukarı bak. 3 aşağı 5 yukarı kuralı. Bu kadar basit. İyonlaşma enerjisi sıralaması budur. 3 aşağı 5 yukarı kuralı. O zaman sıralayalım. X mesela 12x olsun. 8 de Y olsun. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare. 8'i sıralayalım arkadaşlar. 1S kare, 2S kare, 2P4. Birinci katman, ikinci katman, üçüncü katman. Üçüncü periyotta 2A grubunda, ikinci periyotta 6A grubunda. Demek ki burada en yüksek katmana bakıyoruz arkadaşlar. En yüksek katman da üçüncü periyotta. Değil mi arkadaşlar? Aynı periyottalar. Değiller. O yüzden X büyüktür Y. İyonlaşma enerjisi bu kadar arkadaşlar. Bu dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.